Arkadaşlar selamlar. Günlerdir karla yatıyoruz, karla kalkıyoruz. O nedenle bu bültenimizi yine kara ayırdık ama hızlı bir şekilde geçeceğiz. Zaten bahsetmiştik, ayın onu ile on beşi aralığında bir soğuk dalga olacaktı. İşte onun içerisine girdik. Hafta sonuna kadar olan dönemde ortalama bir kar yağışı, zaten o şekilde yaşıyoruz. Dolayısıyla aslında abartılacak bir durum söz konusu değil. Evet, yollar tıkanabilir. Evet, yerde işte şu kadar kar örtüsü olabilir ama bu ortalama bir kardır yani. Zaten şu kadar da kar yağdığında da herkes şu tepkiyi veriyor. İşte buna kar mı diyoruz diyoruz <laughs> zaten. O nedenle yani bizim o kuvvetli kar dediğimiz zamanla ortalama bir kar birbirinden farklı. Şimdi Perşembe Cuma için bahsettiğimiz kar yağışı bu. Üzerine biraz daha yarın biraz daha kuru, biraz daha tutunabilir bir kar ekleneceği için kar örtüsü biraz daha yüksek olacak. Tabii bu da işte sekiz, on, on beş, on yedi santimi bulduğu anda tabii hayatı etkiler hale gelmeye başlayacak. Neden? Sabah ve akşam saatlerinde gece sıcaklık sıfırlara sıfırın altına inmeye başlayacak. Zaten zeminde kar olunca kaygan bir ortam oluşuyor. Üzerine buzlanma, bir de maalesef kış lastiği olmadan trafiğe çıkma alışkanlığımız var. Neyse ki, neyse ki bugün kimse çıkmamış. Umuyoruz ki yarın da durum öyle olur. Dolayısıyla e, bu sistemi, ortalama bir sistemi bir sıkıntısız atlatmış oluruz. Ama Vortex, bakın onunla alakalı yeni, hiçbir yerde göremeyeceğiniz bir haritamız var. İstiyorsanız size şöyle kıyısından köşesinden bir gösterelim. Bu haritamız ne anlatıyor? Size birazdan aktaracağız. Vortex'in ne olduğunu, nasıl hareket edeceğini, hangi saatlerde geleceğini, ne yapacağını anlatacak bize. Bir haritayla on tane hadise anlatacağız. Şimdi birazdan ona geçeceğiz. Önce bir kar haritalarımızla bir başlayalım mı? Kar haritalarımız bize ne diyor? Bakalım, Türkiye geneliyle başladık. İlk etapta bugünü görüyoruz. Gördüğünüz gibi bugün iç bölgelerde çok az olmak üzere yurdun birçok noktası, Güneydoğu, Akdeniz'in kıyıları, Kıyı Ege hariç yurdun birçok noktası e, kar almış. Almaya da devam ediyor. Geliyoruz ayın on birine. Marmara'da kar geçişleri devam ediyor. Karadeniz'de daha da kuvvetleniyor, bahsettik. Cuma günü Orta Karadeniz'de de Samsun, Ordu, Giresun çevrelerinde kıyı kesimlerde bile kar yağışları görebileceğiz diye. Doğu Anadolu'da etkin kar geçişleri var. Güneydoğu'ya kıyıdan köşeden şöyle bir kuzeyden kar yağışları uzanıyor. Ardından geliyoruz ayın on ikisine ve Marmara ve Batı Karadeniz'de böyle kar girişleri görünüyor. Burada ama bu haritamızda o Marmara'nın Karadeniz kıyılarından giriş yapacak olan Vortex'in vuracağı e, alanı çok fazla göremiyoruz. Onun için size yeni bir harita getirdik. Önce bir dönelim İstanbul'un haritasına. Şöyle bir bakalım kar haritasına. İşte bu bugünün tablosunu anlatıyor. Yeşillerden maviye bile geçemiyoruz.
E, şu noktada hemen ilerledik. Cuma günü bölgesel kar geçişleri var. Kuzeyden biraz daha etkin bir şekilde geliyor ama güneye kadar çok uzanamıyor görüntüsü var. Ama ancak rüzgar taşıyacak onu e, güneye doğru. Ayın on birindeyiz hala ve geldik ayın on ikisine, kuzeyden uzanacak vortex'in girişini birazdan göreceğiz. Birazdan deyince az sonra falan diyoruz ya. İşte o az sonra geldi. Şimdi efendim bakın haritamıza geçtik. Bakın bu şu anda dönerken bu e, haritamız, biz ben size anlatayım. Bu vertical velocity ne demek? Bu vertical velocity ne anlatıyor bize? E, şunu anlatıyor. Bir kere yerel veriyle yüksek çözünürlükte üretilmiş bir simülasyon. Bize ne anlatıyor? Şunu anlatıyor. Diyor ki cumartesi sıfır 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 sıfırdan itibaren pazar sabah saatlerine kadar Karadeniz üzerinde oluşacak vortex'in nasıl hareket edeceğini ve gücünü bize anlatıyor. Şimdi bu ne zaman ürettik bunu? Bugün. Cuma, cumartesi iki gün var. Burada sapma olur mu? Olabilir. Ama ne kadar sapma olur? Şimdi tarih yaklaştıkça bu oranda aşağı inmeye başlıyor. Bahsetmiştik hatırlıyorsanız e, Boğaz hattı üzeri ve Anadolu yakası, Kocaeli, Sakarya, Düzce, işte Zonguldak'a kadar olan alan diye bahsediyorduk. Ama yeni verilerde daha batılı, ta Tekirdağ sınırından başlayarak Vortex'in yakalayacağını anlatmıştık. Şimdi burada da sapma olabilir ama böyle elli altmış kilometre değil, on beş yirmi yirmi beş kilometrelik sapmalar doğulu batılı olabilir. Bununla alakalı bir videoda zaten her gün buluşuyoruz. Bir videoda bununla alakalı cuma günü yarın paylaşıyor olacağız. Şimdi burada bir noktada duruyoruz. Daha doğrusu iki noktada duruyoruz. Hatırlıyor musunuz? Size bahsetmiştim. Bu vortex nedir? Şimdi bir sıcak cephe, bir soğuk cephe ve bunlar hareket ediyorlar arkasındaki rüzgarın verdiği etkiyle ve soğuk cephe sıcak cepheye göre daha hızlı hareket ediyor. Gidiyor, hızlı hareket ediyor ve yakalıyor. Yakalarken bazen Karadeniz üzerinde bu uç kısmı bir kanca haline gelmeye başlıyor. İşte size o kancayı burada gösteriyoruz. Bakın efendim şöyle kanca karşınızda. Gördünüz mü? C şeklinde şöyle duruyor. Hatta size üzerine şöyle bir çizelim ve gösterelim. Nerede o C şekli? Gördünüz mü? Dönüş hareketi bu. Bu başlangıcı gösteriyor. Ne zaman? Sabah sıfır sekiz sıfır dokuz suları. Yani U T C olduğu için üzerine üç saat ekliyoruz. Yani öğlen on iki gibi. Pik ne zaman yapıyor? Tavan, yani girişini ne zaman yapıyor? Bakın on sekiz U T C'de, yani on dokuz, yirmi, yirmi bir, sekiz, dokuz, on sularında pik yapıyor tavanda. Orada kuvvetlenecek değil. Orada en tavanda öncesinden başlıyor kar ve orada en tavanına çıkıyor. Arkasından saatler seviyesinde tekrar aşağıya inmeye başlıyor. Şimdi bu vertical velocity bize ne anlatıyor? Diyor ki o e, vortex hareketinin bize gücünü söylüyor. Bu kar yağışlı alanları söylemiyor. O vortex'in güçlenmesini ve nasıl hareket edeceğini bize gösteriyor. Yani bir basınç düşüşünü bir anlamda anlatıyor. O nedenle biz, hatırlıyor musunuz, kar haritalarında ben bahsetmiştim. Yani kar haritalarına bakıp ya da herhangi bir modele bakıp bir şey söylemek aslında e, tek başlı başına doğru değil. Her modelin kendi içerisinde bir okunma şekli var. Bunun için de böyle derin detaylara çok fazla girmeye gerek yok. Ama bunun velhasılı bize anlattığı hadise bu e, vortex'in gücünü bize söylüyor. Ve o gücünün pik yaptığı, tavan yaptığı saat on sekiz U T C, yani akşam altı suları, üzerine ekleyin üç saat sekiz dokuz on aralığı tavanda. Öncesinde kar sağanakları var, sonrasında kar sağanakları var. Şimdi e, harekete baktığımızda girişi tam boğazın ortasından, yani batıyı da etkileyecek, doğuyu da etkileyecek. Dolayısıyla her iki yakayı da bir de dönüşle birlikte içeriye giriş yapacağı için boğaz hattının doğusu değil yalnızca, her iki yakayı beraber etkileyecek şekilde ağır kar sağanakları yapacak. Şimdi dünle bugün arasındaki fark ne? İhtimali Vortex'in düne nazaran yüzde on beş on yedi artmış durumda. yüzde altmış beşleri aştı. Yani artık böyle bir risk alınamaz. Bu net yüzde yüz varmış gibi hareket edilmesi gerekiyor. Çünkü çok yüksek bir olasılık. İkincisi, dün göründüğünden güç olarak biraz daha düşük görünüyor. Ama o aradaki düşük ihmal edilebilir. Çünkü oluşturacağı etki ciddi bir etki. Dolayısıyla e, ne kadar gücü azalmış olursa olsun yirmi yirmi beş santim kar örtüsü hali hazırdaki karın üzerine ekleyecek bir hareket zaten hayatı ciddi anlamda etkiler. Dolayısıyla cumartesi günü öğleden sonrası itibariyle havaların sıkıntılı olacağını pazar sabahın erken saatlerine kadar olan zaman diliminde iki üç saat ileri gider, üç dört saat geriye gelir ama beklenti kancanın öğlen on bir on iki sularında e, oluşup iyice Karadeniz sınırlarında oluşup oradan dönüş yapıp girmesi ve girdikten sonra zirveye çıkması saat sekiz dokuz sularını, akşam sekiz dokuz sularını bulacak. Dolayısıyla cumartesi için sabah saatlerinde ya işte yokmuş falan demeyin. Bu riskin yönetilmesi, krize dönüşmemesi gerekiyor. Evet, biz yüzde altmış beş diyoruz, yüzde otuz beş oluşmama ihtimali var. Ama böyle bir risk Alınamaz. Dolayısıyla hem yerel yönetimsel olarak hem de bireysel olarak tedbirlerimizi en üst seviyede almamız gerekiyor. Sıkı bir sağanak. Ha, kar yağışının miktarı ne olacak? İstanbul, Kocaeli, Sakarya çevrelerinde hali hazırdaki kar örtüsünün üzerine muhtemelen yirmi yirmi beş santim daha kar ekleyecek. Bunun daha ötesine geçer mi? Evet, olasılık ama şu anki görüntüde yirmi yirmi beş santim görünüyor. E zaten yirmi yirmi beş santim kar eklenmesi demek hayatı ciddi anlamda durduracak demek. Yani kırk santimde dışarı çıkmamanız, yirmi beş santimde dışarı çıkmamanız. Dışarı çıkmadıktan sonra sıkıntı yok. Ama beklentim yirmi yirmi beş santim halihazırdaki kar yağışının, kar örtüsünün üzerine yeni kar eklenecek olması. İstanbul, Kocaeli, Sakarya çevrelerinin özellikle buradan etkileneceğinin altını çizelim. Bunun dışında bahsettik, iç bölgelerde kar kalınlıkları çok ciddi miktarda değil. Sadece Konya dolaylarında bir on santimi, Kayseri civarında, Sivas dolaylarında bulabiliyor. Fark her zamankinden Karadeniz'in orta kesimlerine kıyıya da kar geliyor. Altını çizmiş olalım ve bu sistemin yavaş yavaş sönümlenmeye başlaması vortex'in gücünü yitirmesiyle beraber başlıyor. Ama soğuk hemen gitmiyor pazar günü. Arkasından pazartesi salıdan itibaren sistem yavaş yavaş ömrünü tamamlamaya, önümüzdeki haftanın ikinci yarısına hem güneşlenmenin biraz arttığı hem de sıcaklıkların batıdan başlayarak adım adım tırmandığı bir havayla muhtemelen başlayacağız. Ama adım adım tırmanıyor. Sıcaklık normalleri uzunca bir süre ayın yirmi üç yirmi dördüne kadar yakalayamıyor. Kar yağışının detayına biraz girmiş olduk. O vortex'in ayrıntılarına girmiş olduk. Tekrar görüşeceğiz. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu haritamızı da yine simülasyonlarımızın, kar haritalarının arkasına ağır bir şekilde ekleyeceğiz. Başka yerde yok. Bizim çalıştırdığımız bir model ağırlatılmış bir şekilde kar haritalarının arkasına ekleyeceğiz efendim. Kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayın. Siz bize takip edin, destek verin, çevrenize duyurun. Biz de kanalımızı geliştirmeye devam edelim. İnteraktif hale getireceğiz. Bahsettik. İçinde kanallar artık konuklar olacak. Önümüzdeki zamanlarda ve bunun çalışmalarını hızlandırmış durumdayız. Şu karlı sistem geçsin, biraz daha hızlandıracağız. Tekrar görüşeceğiz. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.